Miray niye ağlıyorsun kızım?
Çünkü göremedim.
Kimi?
Recep Tayyip Erdoğan'ı demin yanımızdan geçti arabayla. Keşke görebilseydim.
Çok mu istiyorsun kızım?
Evet.
Kızım el sallasaydı görürdü belki, dururdu da.
Ya ben salladım ama görmedi.
Ama bir anda ama bir anda hızlı geçti. Ben nasıl yapayım?
Karanlıkta nasıl görsün anne?
El sallayacaktım, hızlı gitti.
Keşke evine gidebilseydim.
Kızım evinden de gitti mi?
Anne.
O onun evine gidemeyiz kızım.
Niye?
Olmaz. Bak, ortalıkta virüs var. Virüs olmasaydı giderdik.
Kabul etmez.
Kabul etme.
Bir de kabul olmaz kızım.
Ya.
Ama sen istersen Allah'a dua et. Allah'ım de beni Recep Tayyip Erdoğan'la da karşılaştır de. Ondan sonra Allah da duanı kabul eder, bizim eve gelir.
Virüs var diye gelmezse.
Virüs geçince gelir kızım.
Ama virüs geçmez ki.
Hmm, annem annem.
Kızım geçer, sen işte dua edeceksin.
Tamam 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 da terledim.
Sen bütün dualarını et, gelir.
Aşkım nasıl terledim? Tamam mı? Terledim.
Çok mu istiyordun kızım da?
Evet.
Keşke yanından geçerken el sallasaydın.
Abla.
Belki durur.
Keşke dip dibe geçseydik de.
Tamam da kızım polisler vardı, ben nasıl geçireyim ben seni oraya?
Hem maskemizi kapatırdık.
Ağlama diyor bak ablası, ağlama.
Tamam, maskeyi kapat. Tamam sen ağlama kızım bak.
Tamam tamam tamam.
Kardeşin de ağlama diyor.